Merhaba sevgili seyirciler. Türkiye'nin ilk ve tek iş kanalı Business Channel Türk T V'den sevgiler, selamlar. İyilik, Sağlık Olsun programıyla yine karşınızdayız ve bu sefer gerçekten çok başarılı, çok renkli, çok işler yapmış bir eczacımızla e, birlikteyiz, konuk ediyoruz. Ama tabii her zaman olduğu gibi programın danışmanı Sevinç Hanım'a söz vermek istiyorum. Sevinç Hanım, buyurun.
Ee, evet, hoş geldiniz programımıza. Ee, bugün gerçekten e, hem e, kendisi hoş, e, eğitimi çok fazla ve güzel, başarılı çalışmalar yapmış bir eczacı arkadaşımızı konuk ediyoruz. Uzaklardan geliyor, Van'dan geliyor. Ee, özellikle de geldiği için ayrıca teşekkür ediyoruz, o kadar uzun bir yolu geldiği için. Ee, sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyuz. Ee, size ışık tutabiliyorsak ne mutlu bize. Ee, ben konuğumuza söz vermek istiyorum. Kendisini tanıtsın.
Evet. Ee, evet, kendinizden bahsederseniz şöyle kısa, çünkü siz dolu dolusunuz, hepsini bahsetmeyin lütfen, bir soru soralım.
Teşekkür ederim. <chuckles> Teşekkür ederim.
<laughs> Hoş geldiniz uzaklardan, çok teşekkür ederiz.
Teşe- teşekkür ederim, sağ olun. Ee, aslında çok bahsedeceğim bir özelliğim de yok diyeyim ama eczacıyım ben, uzman eczacıyım. Ee, Van'dayım. Şu an aktif bir şekilde, e, Van'da eczanem var, e, hala. E, çalışıyorum, güzellik uzmanıyım, estetisyenim. Fazla bahsetmeyeyim o halde ben.
Evet, o diğer konulara da biz de girelim.
Ee, evet, diğer konulardan fazla bahsetmeyelim. Eczacıyım, Seda Aytin, e, adım soyadım.
Kaç yıllık eczacısınız?
Eee, iki bin on üç yılında, iki bin on ikide mezun oldum. iki bin on üç yılında hemen eczane açtım.
Nereden mezun oldunuz?
Mersin Üniversitesi'nden mezun oldum. Eee, Mersin Üniversitesi'ni de bu arada çok...
iki bin kaçta?
Eee, iki bin yedide Mersin Üniversitesi'ne giriş yaptım. iki bin on ikide mezun oldum.
Ben o yıllarda gelmiştim ama size tanışma fırsatımız olmadı.
Ya ben muhtemelen, e, tanışma fırsatımız olmamıştır.
<laughs>
Çünkü ben, e, sürekli derslerden kaçıp, e, tenis kortlara giderdim ve, e, teniste çok, e, aktiftim o zamanlarda da.
Spor yapıyordum.
E, ve gerçekten her bulduğum aralıkta, e, kortlardaydım yani, öyle söyleyeyim.
Ne kadar güzel.
Ne güzel.
Zaten soru ilk işinizle ilgili olacak.
Sporcu eczacımız.
Sevinç Hanım soracak. Kozmetoloji merak ediyor.
Evet, yani şimdi şöyle bir şey, e, üniversiteyi bitirdiniz.
Evet.
Arkasından bir biyokimya uzmanlığınız var, değil mi?
Evet. Evet.
Arkasından bir kozmetolojiye geçiş olmuş ve ondan sonra da serüven başlamış.
Evet. Evet.
Onu sizden biraz dinleyelim.
Evet.
Ee, yeni mezun arkadaşlarımız serbest eczacılığın dışında kendilerine çok fazla alternatif göremiyorlar. Aslında o konuda eczacıların neler yapabileceği konusunda siz çok güzel bir örneksiniz. Oradan geçişiniz nasıl oldu? Böyle bir şeye nasıl karar verdiniz? Sonra bu iş estetisyenliğe doğru nasıl gitti? Bu konuda bizi bilgilendirirseniz memnun olurum.
Evet, aslında şöyle, e, İlk başta ben, eee, eczacılık fakültesini de bitirdiğim zaman ya da eczacılık fakültesinde de okuduğum zaman yine ben, eee, gerçekten umut doluydum. Hâlâ umut doluyum. Hiçbir şekilde, eee, negatif bir şeylerin olduğunu düşünmüyorum. Bu hayatta var olmamız bile, nefes almamız bile, şu zamanda yaşıyor olmamız bile bence zaten çok umut verici bir şey.
Hı hı.
Eee, dolayısıyla da, eee, ben hiçbir zaman, eee, karamsar, eee, ya da bir şeylerin bittiğini düşünenlerden değilim. Ben her zaman bir şeyler bitti derken aslında yeni başladığını düşünenlerdenim.
Hı hı.
Eee, bu sebeple de, eee, eczacılar arasında şöyle bir şey vardır. İşte biz sıkıntıya düşeceğiz ya da sıkıntı yaşayacağız gibi şeyler vardır. Hiçbir tanesine katılmıyorum. O zamanlarda da katılmadım ve, eee, hiçbir zaman sabit bir, eee, görüşüm, aslında herkes gibi bir görüşüm olmadı. Eee, maalesef de diyebilirim bazen. Biraz aykırı, eee, olabiliyorum bazen. Bu konuda da şöyle, eee, ben, eee, çok aykırıydım. Düşüncelerimle de çok aykırıydım. Yani ben eczacılığın sadece eczanede, işte kendine ait bir dört duvarın içerisinde, eee, tıkılıp kalmış, işte ilaçları raftan alıp insanlara veren, eee, ve böylece kendini sıradanlaştıran insanlardan olmak istemedim. Eee, hâlâ aynı fikirdeyim. Bence, eee, sıradanlığı yaratan ya da, eee, sıradanlıktan çıkan kişilerin tamamen kendisidir. Önce kendilerine bakış açılarıdır. Ben böyle düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla da ben kendime şöyle baktım. Ben bir eczacıyım ve işin, eee, aslında eczacılar çok geniş alanlara yayılabilen, her noktada var olabilen insanlardır.
Hı hı.
Çünkü biz hem ticaret yapıyoruz, hem ticarethane işletiyoruz, hem ilaç satıyoruz, hem ürün alım satımı yapıyoruz, hem içerik öğreniyoruz. Yani tam olarak biz eleman yönetiyoruz.
Eleman yönetiyor.
Aynen öyle. Yani tam olarak kesinlikle ya birçok noktası var.
Danışmanlık yapıyoruz hastalarımıza. Hı hı.
Yani biz kendimizi nasıl konumlandırırsak aslında biz orada olabiliyoruz.
Hı hı.
Yani meslek bizi, e, bu şekilde eğitiyor bence. Biz bu şekilde yönelim gösteriyoruz. Dolayısıyla da ben, e, şöyle düşündüm. E, benim eğilimim biraz daha cilt sağlığı, cilt uzmanlığı gibi noktalarda olmalı. Çünkü şunu öngördüğümü düşünüyorum o yol, o yıllarda da. E, bizim için ilaç, e, ya da böyle ilaç sektörü aslında daha, e, geri planda kalacak ve daha doğal tedaviler, daha ürünler, daha cilt bakımı, güzellik konularının çok ön plana geçeceğini öngördüm, e, o yıllarda da.
Hı hı.
E, ve buna zaten kendim de ilgiliydim aslında. Hep şunu düşündüm, yani bir yandan, e, doğal bir şekilde kendine bakmak ama bu estetik yapmak anlamında değil. Doğal görünümle, e, doğal bir güzellik kazanmak.
Hı hı.
Bunun da bir yolu vardı. İşte kozmetik teknolojisine kayıt yaptırdım ve bu yönde ilerlemeye başladım.
Hı hı. Evet.
Aslında serüven, e, tam olarak, e, diğer eczacıların, e, diğer eczacılara halkın bakışındaki hani sadece eczanesinde ilaç satanların ben böyle katılmadığım için Eee, birçok farklı alanda kendimi yetiştirmeye çalıştım. Bunlardan da.
Aslında halkın bakışı da yanlış. Yani eczacıyı sadece eczanesinde ilaç satan konumunda, e, görmek aslında uygun bir şey değil.
Evet. Evet.
Hani eczacı dediğiniz aslında danışmanlığı doğru yapan, halk sağlığında bir numara olan sağlık profesyonelleri.
Evet.
Halkın gözünde eczacıların, e, değerini daha iyi anlatabilmek için çeşitlilik anlamında yaptığımız bütün uzmanlıkları, e, eczanelerimizde göstermemiz de bizim için çok faydalı olur. Hastalarımızı da bu konuda bilgilendirmiş oluruz. Yani işin hem medikal tarafında, hem ilaç, e, tarafında, hem, e, sağlık, saç ve cilt sağlığı tarafında, e, her alanda aslında eczacı var. Bunu doğru bir şekilde anlatabilmemiz önemli.
Evet, yani insanlar kendi kendilerini konumlandırırlar ve karşıdaki kişiye, eee, aslında beden diliyle ya da bilgisiyle bir mesaj verirler ve bu konumlandırmaya kendilerini, eee, aslında layık olduğu konumlandırmaya karşıdaki sizi konumlandırır.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla da konumlandırmanız yanlışsa ya da yanlış olduğunu düşünüyorsanız aslında bu sizi konumlandıran kişilerle alakalı değildir. Tamamen kendinizi nasıl konumlandırdığınızla,
Sizle ilgili.
Hı hı.
kendinizi nasıl hissettiğiniz ve nasıl aktardığınızla alakalıdır.
Kesinlikle.
Çok doğru.
Dolayısıyla da hani bu konuda insanların bakış açısını, eee, asla yargılamıyoruz ve yadırgamıyoruz. Sadece doğru konumlandırılmaya, eee, aslında bizim ihtiyacımız var diye düşünüyorum.
Hı hı. İhtiyacımız var. Tabii, tabii ki kesinlikle.
Yani eczacı aslında bu işi yapması gerekiyor.
Evet, kesinlikle öyle.
Aynen öyle. Ama yeni yeni nesil eczacılıkta bunlar olmaya başladı.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Artık biliyorsunuz yıldız sayısı da arttı, dokuza çıktı.
Evet, evet. Evet.
Ee, benim sorum şu. E, şimdi Mersin'de mezun oldunuz ve Mersin çok güzel bir şehir.
Evet.
Benim de memleketimin yanında bizim yazlıklar orada.
Müthiş.
Ee, ama e, yani daha çok oradan İstanbul'a gelmek ya da Mersin'de kalmak gibi e, eczacılarda onu görüyorum. Ben derse gittiğimde onu duymuştum ama sizi biz Van'da buluyoruz ve Van'da bir e, güneş gibi doğdunuz.
Evet. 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 Teşekkür ederim.
E, güneş doğudan doğar, siz de doğdunuz.
<chuckles>
E, nasıl bir yol izlediniz? Eczanenizin içinde e, danışmanlığı nasıl yapıyorsunuz? Ekibinizin eğitimine nasıl önem veriyorsunuz? Ya da e, ekibiniz de sizin kadar e, böyle bir danışmanlık veriyor mu? Vermesi neler yapıyorsunuz? Bunlardan bahseder misiniz?
Evet, teşekkür ederim. Öncelikli olarak evet, Mersin'den mezun oldum. Aslında, eee, biraz daha İstanbul'a gitmem, eee, gerekiyormuş gibi düşünülüyor ya da Mersin'e.
Evet.
Aslında dediğim gibi burada önemli olan da mekân değil, önemli olan kendinize hazır hissettiğiniz ana kadar yaptıklarınızdır. Eee, ve bunun için Evet.
Yeni mezun eczacılarımız için bu güzel bir örnek olabilir.
Evet, hiç problem değil.
Doğuda da yapılabiliyor. Evet.
Her yerde yapılabilir.
Aynen.
Yani isterseniz çok ücra bir memlekette olabilir. Çünkü herkesin çok, eee, metropollerde yaşama gibi bir şansı yok elbette ki.
Hı hı.
Evet.
Böyle bir şans da tanınmıyor bazen. Ben örneğin fazlaca ataerkil bir toplumdan gelen, ataerkil bir topluluktan gelen, eee, bir bireyim. Oradan yetiştim. Dolayısıyla da siz istediğiniz kadar, eee, okuyun ya da istediğiniz kadar bir yerlere gelin. Sizin belli bir takım kurallarınız, uymanız gereken örfünüz, adetiniz vardır. Ve mezun olduktan sonra memleketinize dönersiniz. Hele bir de kız çocuğuysanız ailenizin yanına dönersiniz ki zaten ailemle beraber Mersin'e geldik üniversitedeyken.
Hı hı.
Sonra ailemle beraber tekrar, e, memleketimize döndük. Yanlış bir seçim olduğunu düşünmüyorum. Ben hazır olmadığınız bir yerde, e, toplumsal yerde yanlış konumlandırılıp bir, e, kalabalığın içinde boğulmaktansa aslında yalnız bir yerde daha sakin, daha emin adımlarla, net adımlarla ne istediğini bilen bir şekilde ilerleyip daha sonrasında yolun sizi götürdüğü yere daha kararlı adımlarla gitmenizi doğru buluyorum. Yani ben böyle düşündüm kendim için ve kendimi hazır hissettiğim anda da zaten, e, artık yol sizi bir yerlere götürüyor diyebilirim.
Hı hı.
Sizin sorunuz.
Evet. Eee, eğitimler konusuna çok önem veriyorsunuz.
Evet.
Eee, kozmetik, eee, firmalara, eee, özellikle kozmetik danışmanlığı yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Diğer taraftan eczacı odalarında da görüyoruz sizi.
Evet.
Eee, orada uygulamalı eğitimler de veriyorsunuz eczacılarımıza ve bu konuyla ilgili de oldukça yoğun bir ilgi var.
Evet.
Bunu görüyoruz.
Evet.
Emm, eczacılığın saç ve cilt sağlığı alanındaki, eee, bakışında, daha doğrusu danışmanlığında, eee, daha çok neleri anlatıyorsunuz, paylaşıyorsunuz ve bir de, eee, yeni eczane açıp da, eee, kozmetik tarafında, dermakozmetik tarafında da ürün bulundurmak isteyen eczacılarımıza ürün seçimiyle ilgili, eee, nelere dikkat etmeleri gerekir? Bu konuda bize bilgi verirseniz sevinirim.
Tabii ki elbette, e, değerli sorunuz için ben teşekkür ediyorum. E, şöyle bir şey, e, söyleyeyim. Bence olay, yani iş, e, tamamen bilgiden geçiyor, bilmekten geçiyor. Bir şeyleri bildiğiniz zaman aslında süreci siz yönetiyorsunuz.
Hı hı.
Bir şeyleri bilmediğiniz zaman süreci tamamen karşı tarafın inisiyatifine bırakmış oluyorsunuz.
Evet.
Bizde inisiyatifin olmaması lazım. Tamamen bilgi yönelik olması lazım. Çünkü biz ürünleri hastalara sunuyoruz. Dolayısıyla da inisiyatife yer yok. Karşı tarafın vicdanına ve inisiyatifine yer yok. Dolayısıyla da biz içerikleri bileceğiz. Bunun için ne yapmamız lazım? Bana göre alacağımız eğitimlerden bir tanesi yine, e, şeylerde, e, etkili ajanların, cilt üzerinde etkili ajanların yıllardır çalışılan artık etkisi kanıtlanmış. Örneğin işte Toksikoloji dergisiyle ya da Liverpool dergisiyle uluslararası dergilerde de, e, tamamen klinik araştırmalarda da genellikle yabancı bazlı oluyor maalesef.
Hı hı.
E, buralarda etkinliği kanıtlanmış etkili ajanların E, aslında içeriklerin, ürünlerin içeriklerinin tam olarak ayrıntılı öğrenilmesi lazım ve şöyle bir seçime katılmıyorum.
Hı hı.
Yani şu firmanın bütün bayilikleri, bu firmanın bütün ürünleri gibi yaptırımlara da katılmıyorum. Dolayısıyla da bunun yapabilmemiz için ne yapacağız? Bence birinci kural içerik okuma eğitimi. Yani biz içerik okumayı öğreneceğiz.
Hı hı.
Burada çok büyük bir eksik görüyorum. Yani biz güneş kremlerinin içeriklerini okuyabilmeliyiz. Ya da hangi etken maddelerin bizi ne, neyden ne kadar koruyabileceğini öğrenmeliyiz. Ben bunu her daim anlatmaya çalışıyorum. Örneğin bizim güneş kremi deyince biz sadece S P F aklımıza geliyor. U V B. Oysa bilmiyoruz ki S P F dediğimiz U V B sadece doku yüzeyindeki hasarlarda etkili. U V A'lar deri altına, doku altına inip karaciğer kanserlerinin Cancer Education Research Institute'nin yaptığı araştırmalara göre karaciğer kanserlerinin, beyin kanserlerinin sebebi U V A olarak açıklanıyor. Dolayısıyla da bizim güneş kremlerindeki filtrasyonlarda U V A koruması aramamız gerekiyor.
Evet.
Fakat U V A korumasını aramayı da bilmiyoruz. Biz hep bazı şeyleri, yani içerikleri o kadar yanlış yönlendirildik ki bu anlamda, e, biz nasıl halka ulaşacağız? Halka ulaşmanın en kolay yolu, en rahat ve en konforlu yolu eczacılardır. Eczacılarımızın varlığı, eczacılarımızın değeri bu anlamda asla yadsınamaz.
Hı hı.
Dolayısıyla da eczacılarımız zaten bu konuda çok bilinçliler. E, ek-, ekstra bir eğitime gerek yok ama sadece bilgilerini hatırlamaları açısından, bilgilerini toparlamaları açısından elbette ufak tefek, e, destekler alınabilir. Fakat nihai olarak eczacılarımız bu konuda halka ulaşma anlamında çok değerli.
Kesinlikle. Hı hı.
Dolayısıyla da evet, eğitimler, e, çok önemli fakat ilk eğitim kesinlikle ürünlerin içeriklerini okuyabilme.
Hı hı.
Ee, yani, e, yeni mezun eczacılarımız ne yapabilirler? Evet, bu biraz uzun bir konu olabilir fakat, e, ürün içerikleriyle ilgili eğitimlere katılabilirler. E, bunu, e, hani verebilen, e, yerler, e, hani nasıl bir düzeyde veriliyor bunu bilmiyorum.
Hı hı.
Ben veriyorum zaten bu eğitimi de, hani onun dışında var mı açıkçası hiç rastlamadım ama, e, belki de vardır.
Hı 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 hı. Öğrencilere belki ders müfredatlarında vardır, onu bilmiyorum ama derneklerde belli dönemlerde eğitimler oluyor.
Belki vardır. Onu bir Evet, yani bu anlamda
Hı hı.
Aslında biz de vitamin besin desteği konusunda özellikle biz eczanede veriyoruz Sevinç Hanım birlikte.
Hı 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 hı.
Yani biz e, Sevinç Hanım sürekli olarak ekibe e, bilgilendiriyor.
Evet.
Yani sadece değil, e, klinik çalışmalarda yani bir diyabetin nasıl oluştuğundan ya da bir probiyotiğin nasıl ihtiyacı olduğuna kadar bilgileri veriyoruz ve biz de ürünün içeriğinde neye bakacağını sizin yaptığınız çok doğru bir şey. Biz de onun farkında olmadan doğru yapıyormuşuz. Yani içerik okumayı hakikaten Kimyasal fiziksel koruyucu bile bilmeden güneş satılıyordu bir dönemler. Ki bunu biliyorsun marketlerde yine öyle satılıyor.
Evet.
Ama eczanede tabii ki içerik çok önemli. İçerikle ürünün başarısı belli oluyor. Söylediklerinize tamamen katılıyorum.
Kesinlikle öyle. Ya, sizin söyledikleriniz aslında diğer ürünler için evet geçerli. Ben direkt kozmetik olarak düşündüğüm için kozmetik alanında, eee, evet, kozmetik alanı, eee, benim ilgi
Evet, evet.
Hı hı hı.
alanıma giriyor. Fakat dediğiniz gibi diğer ürünlerin içerikleri evet veriliyor. Onlarla ilgili çok ciddi zaten birtakım bilgileri de var.
Evet.
Eee, zaten eczacılarımız bu konuda yoğun fakat kozmetikle alakalı süregelen eğitim müfredatında çok bir şey yok. Çünkü biraz daha ötelenmişti gibi.
Hı hı.
Biraz daha, hani, bu konu, eee, çok yok sayılmıştı gibi, eee, düşünüyorum.
Biraz da uzmana bırakılmış gibi yani düşünmek lazım.
Evet, evet, aynen öyleydi. Fakat şu anda bu değişti.
Evet.
Bu değişimi hem, eee, okullardaki ders müfredatında, eee, birtakım eklemelerle aslında yapılıyor. Bir de, eee, şimdi artık yeni içerik okuma eğitimleriyle yapılıyor.
Gençler de daha çok ilgi gösteriyorlar artık kozmetik teknolojisine.
İnanılmaz. Evet,
Tamam.
Eskiden öyle bir durum çok fazla bilinmiyordu.
kozmetik yoktu. Evet.
Şimdi çok daha ilgililer.
Soruyu biraz kozmetolojiden dışarı çıkarayım.
Evet.
Çünkü eczacısınız sonuçta.
Tabii, buyurun. Tabii, evet, eczacıyız, aynen.
<laughs> Bir de buradan tabii genç arkadaşlara o yeni mezun ya da eczane değiştirecekleri de mesaj olsun anlamında biz bazen bu soruları soruyoruz.
Evet. Evet. Evet.
<laughs> Kusura bakmayın.
Tabii ki, elbette.
Şimdi e, ilk açtığınızda e, şeyi, eczanenizi en çok zorlandığınız konu ne? Yani e, sonra kozmetoloji bulmuşsunuz. Yani zaten hazırlık yapmışsınız.
Evet.
Ama sadece kozmetoloji değil biliyorsunuz. Hatta birçok eczanede hiç yok.
Evet.
E, dolayısıyla e, eczanede ne, neler yapılması gerekiyor?
Evet.
Yani nelere dikkat etmek gerekiyor açarken? Biz bu anlamda bu programda sık sık yapıyoruz. Sevinç Hanım'la bir platform kurduk. Böyle bir danışmanlık veriyoruz. Yani startup eczane kavramını ilk açan eczanelerin yanında oluyoruz. Birlikte yürüyoruz.
Ne kadar güzel, çok değerli bir şey.
Evet, öyle bir çalışma yapıyoruz. İnşallah daha da ileri götüreceğiz. Evet, bu, bu bakımdan nasıl düşünüyorsun? Neler yapılmalı? Nasıl başlamalı?
Evet. Yani elbette ki imkânları varsa, eee, sizin gibi değerli hocalardan danışmanlık alınabilir. Bu anlamda çok iyi olur. Çünkü bir şeye yeni başlamak oldukça zordur, eee, ve nasıl başlıyorsanız gerçekten o şekilde, eee, gidebiliyor. Dolayısıyla da aslında danışmanlık alınabilir çünkü eczacılıkta birçok parametre var. Yani aklımızın alamayacağı kadar çok parametre var. Aynı anda muhasebe, aynı anda insan yönetimi, personel yönetimi, eee, para yönetimi, evet, bu çok önemli.
Para yönetimi.
Öğrencilikten çıkıyorsunuz ve, eee, bir para akışı var.
Hı hı.
Eee, para yönetimi, bunlarla ilgili aslında ilaç alımları, satımları, yani bir alım satım normalde, eee, ayrı bir sektördür ve her sektörde sadece bir kişi bununla ilgilenir. Fakat eczacılıkta öyle değil.
Hı hı.
Sevinç Hanım danışmanlık alıyor.
Eczacılıkta siz
Bir finans danışmanı var.
Evet.
İngilizce danış...
Benim sekiz danışmanım var mesela.
Evet.
Her birinin yaptığı danışmanlıklar farklı farklı. E, dediğiniz gibi yani bir eczacı her şeyle yapması, bu kadar ayrıntılı yapması çok zor.
Her şey Evet, çok zor.
Destek almak durumunda kalıyoruz tabii ki.
Evet, evet. Yani bu oldukça değerli destek almak çünkü birçok, eee, parametre var zaten. Yani yönetebilmek biraz, ııı, zor. Açıkçası ilk eczane açtığım zamanlarda elbette ki herkes gibi, eee, ben de zorlandım. Eee, çünkü bir anda büyük bir sorumluluğun içerisinde buluyorsunuz kendinizi. Fakat önemli olan dediğim gibi o zorlukları da, eee, büyük bir azimle aşabilmek. Hani oraya kadar gelen herkes de
Meslek sevgisi çok önemli. İşinizi sevmek, insanı sevmek, faydalı olmayı istemek, onun için de çalışmak, yani çalışmadan yılmamak, e, işi tutkuyla sahiplenmek zaten size enerji veren en önemli
Kesinlikle öyle. Evet. Evet. E, kesinlikle.
Ya aslında tabii ben,
şeylerden.
Evet.
ben de tabii ikinizden ayrı ben eczacılık yapmıyorum. O eczacılığın içindeyim otuz iki yıldır. Özellikle üniversitede e, bilim adamı gibi yetiştiriyorlar sizi. Gerçekten fitoterapi, kozmotoloji falan.
Evet.
E, fakat e, diyor ki anne babadan da maaş alıyor çocuklar üç bin lira, beş bin lira. <laughs> Sonra diyor ki atla denize üç yüz bin, üç yüz bin lira yönet, iki yüz bin lira yönet, ürün al, çok ciddi şeylere imza at. E, ekip veriyor sana, hepsi kurnaz ve tecrübeli. Siz onları yönet. Bak o kadar zor bir ki aslında eczacının bu anlamda baktığınızda. İşte bu bağlamda öncesinde hazırlık yapılırsa sanki daha iyi sonuçlar olur diye düşünüyorum. Evet.
Kesinlikle öyle. O dediğiniz şey çok doğru.
Yeditepe'de böyle bir e, branş var. Eczanede yaşam koçluğu. Onu da ben <laughs> veriyorum.
Bu çok değerli bir şey. Bu gerçekten çok değerli bir şey.
Evet, teşekkür ederim.
Bir de dediğiniz gibi işi bilen bir ekip size geliyor.
Evet.
Burada kim biliyorsa aslında söz ondadır. Bu kadar net. Bilmiyorsanız bilmediğiniz hiçbir sözde söz hakkınız yoktur.
Evet.
İstediğiniz kadar patronum deyin, istediğiniz kadar, eee, bir şeylerin sahibi olun. Gerçek sahibi bilgidir. O yüzden bence bilgi, eee, en önemlisidir.
Kesin.
Bilgiyi yaymak da daha da önemlidir.
Kesinlikle. Peki eczanenizde eczacılar da var,
Evet.
Evet, eczacılarımız da var.
değil mi? Kaç tane eczacınız var?
Eee, bir tane yardımcı eczacım var şu anda. Bir de ikinci eczacım var.
Hı hı, hı hı.
Eee, bir tane eczacıyı da şimdi, eee, aslında yirmi dokuz Temmuz'da zannediyorum açıklanıyormuş. Bir tane yardımcı eczacıyı da yine yanımıza alıyoruz inşallah.
Çok güzel. Peki eczacılarınızla eczanedeki çalışmalarınızı nasıl yönetiyorsunuz? Yani bu da, e, önemli. Çünkü teknisyenler var, e, eczacılar var.
Evet. Evet.
Eczacıların işleri, programları var.
Evet.
E, bunların öncesinden, e, mutlaka görevleri tanımlanıyor zaten ama, e, sizin orada, e, yeni mezunlar, e, bir kısmı eğitime de ihtiyaçları var.
Kesinlikle. Evet. Evet. Evet.
Orada nasıl bir program yürütüyorsunuz? Nasıl bilgilendiriyorsunuz eczacılarınızı? Nasıl hazırlıyorsunuz yeni hayata?
Evet.
Çünkü biraz önce bahsettik ya, hani korkuyorlar, ilk defa, e, açılıyorlar, ilk defa yardımcı eczacı olarak çıkıyorlar.
Evet.
Sizden tecrübeleniyorlar. Ondan sonra da hayatlarını kuruyorlar, bir eczane açıyorlar.
Tabii.
Size geldiğinde siz onları nasıl motive ediyorsunuz, yetiştiriyorsunuz, bilgilendiriyorsunuz? Bir eczacı olarak diyelim ki işte böyle yardımcı ikinci eczacı olan eczacılara ne tavsiye edersiniz?
Evet.
Sizden bir, e, bilgi alalım.
Evet, muhakkak tecrübesine güvendikleri, hayat enerjisine güvendikleri, eee, gerçekten bir şeyleri konuşarak değil de yaparak onu öğretebilecekleri birilerinin yanında, eee, muhakkak yardımcı eczacılıklarını yapmalarını tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Bu oldukça değerli bir şeydir. Eee, ben de aslında yardımcı eczacıların yanındaki, eee, çalışan arkadaşlarım diyeyim, eee, mesai arkadaşlarımın diyeyim, eee, sadece benimle, eee, beni izlediklerini söylüyorlar ve her aşamada, eee, işte, izleyerek aslında birçok olaya şahit oluyorlar. Dolayısıyla da bu onların tecrübe hanesine eklenmiş oluyor. Aslında çok böyle orada, eee, interaktif bir şekilde beraber öğreniyoruz.
Hı hı.
Benimle beraber.
Koçluk yapıyorsunuz aslında.
Evet, aynen öyle. Benimle beraber, eee, benim tepkilerim, hasta iletişimi, aslında, eee, bizim işimiz birinci olarak iletişim biliyorsunuz ki.
Hı hı.
Burada iletişim kurabildiğiniz anda, eee, birileriyle iletişim kurabildiğiniz anda sorunların, eee, nasıl oluşmadığını ya da var olan sorunların nasıl çözüldüğünü görüyorsunuz. Bence sorun insanın aslında kendisinde. Önce kendimizle ilgili sorunlarımızı çözeceğiz. Önce kendimizi tanıyacağız. Ondan sonra da bir iş yapabilmeyi öğreneceğiz diye düşünüyorum yani.
Evet. Teşekkürler.
Evet, benim sorum biraz şey, yani zaten hepsini anlatamadık. Anlatılmaya da yetmez zaten bu yirmi beş otuz dakika ama e, şimdi birçok iş yapıyorsunuz ve bu hepsinde de başarılısınız.
Evet.
Yani yapmadığınız spor yok bildiğim <laughs> kadarıyla.
Teşekkür ederim.
Eczacılıkla ilgili hem eğitimler hem uygulamalar hem de toplantılar yapıyorsunuz. Bunun için zaman da gerekiyor ama bu birikimi e, bu genç yaşta e, muhtemel ki seyircilerin aklına geliyordur. Nasıl almış bu kadar şeyi diye. Zor olmuştur herhalde e, şey okul bittikten sonra bunu almak. Şimdi biz Acar Baltaş'ın da bir sözü var, der ki e, özgüven çok önemli ama eğer öz yeterlilik yoksa özgüven her zaman kırılır. Öz yeterliliğiniz tamsa zaten insanın karşısına çıktığınızda özgüvenli durursunuz. Dolayısıyla öz yeterlilik dediğimizde daha önceki birikimleriniz. Bunu okul yıllarında e, almak fikrini nasıl buluyorsunuz? Ben hep bunu diyorum. Yani çok erken yaşta bir baba ve annenin aslında çocuğuna vereceği en iyi şey öz yeterlilik konusunda yetiştirmek. Yoksa bir okul bitirebilir, çok para bırakabilirsiniz ama özgüven her zaman kırık olur.
Hı.
Siz bunu e, bu kadar tecrübeden sonra keşke okurken de bir kısmını yapsaydım bu e, Hayatımda bazı şeyleri daha da çok yapardım dediniz mi? Diyor musunuz?
Şimdi ben zaten şunu söylüyorum. Diyorum ki iyi ki. Ben şu anda hani hiç böyle şunu da yapsaydım, bunu da yapsaydım demiyorum. Şu anda var olan konumlar, şu andaki başarısızlıklarım, aslında sadece başarılarımdan söz ettiniz ama ben çok iyi bir başarısızım. Yani ben, e, evet, yani ben çok iyi bir başarısızım.
Başarısızlıklar başarı yapardınız. <laughs>
Ben başarısız olduğum konuları da sarıp sarmalayabiliyorum.
Hı hı.
Başarısız olduğum her şeyi de kabullenebiliyorum. Ve başarısız olduğum şeyler eğer hala uğraşmaya değer şeylerse onları tekrar tekrar sürekli sürekli denemeye devam ediyorum. Ve bunu yaparken başarana kadar gidiyorum. E, fakat eğer başarısız olduğum konu gerçekten, e, benim için artık çok da önemli bir şey değilse ya da yeri doldurulabiliyorsa, çünkü dünyada fizik kurallarında da her şey, her boşluğun yeri doldurulmak üzere
Anlamını yitirmiş.
Hı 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 hı.
kurulmuştur.
Kesinlikle.
Dolayısıyla da yeri doldurulabilen bir şeyse yerine yenilerini doldurabiliyorsunuz hayatınızda. Bu sporda da olabilir, işte de olabilir, yaptığınız herhangi, e, bir takım işinizde olabilir, bazen başarısızlıklar da olabilir. Dediğim gibi ben, e, başarısızlıklarımı da örtmüyorum, başarısızlıklarımdan da korkmuyorum. Hiçbir şeyden korkmuyorum. Tamamen teslimiyetçi bir yapım var. Tamamen kaderci bir yapım var. Dolayısıyla da bir şey olursa iyi ki de olmuştur, ne güzel diyorum ve devam ediyorum. Bir şey de olmamışsa olmamıştır. Bu kadar basit, bu kadar teslimiyetçi, bu kadar kaderci. Dolayısıyla da bence hani hayatı bir yandan da evet, e, akışıyla beraber yaşamanız gerekiyor ve yaşıyoruz hepimiz. Akışında yaşıyoruz. Fakat bunu çok fazla da anlamlandırmamak lazım. Anlamlandıracağımız tek şey aslında o an yaptıklarımızın, e, bizim vücudumuzda ya da başkalarında karşılık bulduğu bir şeydir. Dolayısıyla da ben hani şunu da yapsaydım yok, bunu da yapsaydım yok düşündüğüm ekstra.
Yok ama şöyle yani yeni nesle birazcık da hani yeni eczacılara okurken kendinizi doldurun demek belki bir slogan olabilir mi?
Evet. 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 Evet.
Yani bir motto olabilir mi?
Yani okurken de şöyle söyleyelim, kendini kendini yetiştirebilmeyi öğrenmeleri lazım.
Sadece okul değil.
Öncelikli olan bu. Kendini yetiştirmeyi öğrendiğin zaman zaten zamanı geldiğinde, vakti geldiğinde evet yapıyorsunuz ama hocamın söylemeye çalıştığı şeyi de çok net anlıyorum. Evet, öğrenciyken neyi kendilerini hangi alanda geliştirmek istiyorlarsa dolu dolu, altı dolu bir şekilde geliştirsinler. Ben öğrenciyken biraz daha ziyade spor anlamında, e,
Evet.
Güzel. O da bir kazancımız.
kendimi geliştirdim. O da bir kazanım, aynen.
Evet. Zaman işareti geldi. Yine bu güzel sohbet <laughs> çok da damağımızda kaldı. Çok tadımlık oldu. İnşallah başka zaman tekrar karşılaşırız.
Elbette.
Çok kısaca Sevinç Hanım birkaç sloganla e, programı kapatmak istiyoruz.
Evet, yani ben şunu söyleyeceğim. Eee, Seda Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Bize katıldığı için, bize farklı bir ufuk açtığı için, eczacılığın aslında çok daha geniş bir yelpazede olduğunu hatırlattığı için bize.
Ve, e, özellikle genç yeni eczacılarımıza da güç verdiği için, e, kendisi de çok güzel bir örnek. E, tekrar teşekkür ediyorum yanımızda olduğunuz için. Çok sağ olun.
Birkaç cümleyle.
Ben size çok teşekkür ederim. Yani siz beni nazik davetinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ben elimden geldiğince davetlere icabet etmeye çalışıyorum. Çünkü dediğim gibi bahsettiğiniz kadar da başarılı olduğumu, eee, düşünmüyorum aslında. Sadece elimden geleni yapıyorum. Dolayısıyla da, eee, aslında ben teşekkür ediyorum davetlerinize.
Evet.
Teşekkürler.
Evet sevgili seyirciler, programı kapatmadan önce hem Sevinç Hanım'a çok teşekkür ediyorum bu güzel danışmanlığı için. Ve Seda Hanım, hoş geldiniz, uzaklardan geldiniz, bizi onurlandırdınız. Ee, ama Seda Hanım'ın bir e, yaptığı konuşmadan çıkan bir çıkarım var, onu slogan olarak paylaşmak istiyorum. Rağmen başarı geliyormuş her şeye rağmen. O yüzden önümüze bakmamız gerekiyor. Teşekkür ediyorum. İyilik, sağlık olsun programı her perşembe günü böyle değerli konuklarımızla devam etmeye, sürdürmeye çalışıyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıkla kalın.